Antalya'nın bağrında doğup büyüyen ben, sizden biri olduğumu da, koltukların ve makamların geçici olduğunu da, bana verdiğiniz sorumluluğun değerini de hiç unutmadım. Bugün bu kadar huzurluysa içim ve alnım bu kadar ak, başım bu kadar dikse bundandır. Hayatım boyunca Antalya ve Antalyalılara hizmet etmek en büyük onurum ve gururum oldu. Siyasi hayatım boyunca Gazipaşa'dan Kaş'a kadar bütün vatandaşlarımıza hizmet etme hayalim vardı. Unutmayın ki tarih hayal edenleri değil, hayallerini gerçekleştirenleri yazar. Ne mutlu ki bana Cumhuriyetimizin 100. yılında da Antalya'ma hizmet etme onurunu yaşayacağım. Hayallerim de sevdam da bitmedi, bitmeyecek. Ben sen yok, biz varız, biz birlikte yaparız diyerek kıymetli vatandaşlarımızın kutsal oylarıyla seçimi kazandık. Verdiğimiz sözleri hiç unutmadık. Bahane üretmedik. Seçim döneminde Muhittin Böcek sözü diyerek açıkladığımız projelerimizi hayata geçirmekle kalmayıp daha fazlasını yaptık. Önümüzde daha 2 yıl var. Kalan zamanımızda tüm projelerimizi sırasıyla tamamlayacağız. Şimdi size bir Muhittin Böcek sözü daha veriyorum. 5 yıllık görev süremiz tamamlanmadan sadece sözünü verdiğimiz 77 projeyi değil, en az 142 önemli projeyi bitirmiş olacağız. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Çünkü Antalya'ya daha fazlası yaraşır. Bu kutsal görevi aldığım günden beri yılmadan, yıkılmadan canımı dişime takarak çalıştım. Her adımımı vatandaşlarımıza duyduğum sorumluluk, memleketime ve vatanıma olan sevdamla attım. Gücümü hep sizlerden, sevgiden, her şeyimizi borçlu olduğumuz Atatürk ve Cumhuriyet'ten aldım. O nedenle son sözüm, sevgiyle kalın, Cumhuriyetle kalın, Atatürk'le kalın.
Antalya için çalışıyoruz.